Ediyorum. Tabii bu yaşadığımız süreçlerden sancısız çıkmak beklenemez. Bir takım sancılar olabilir ama bunların kısa süreli olduğunu biliyoruz. İnşallah yakın bir zamanda ekonomiyle alakalı da güzel haberler alacağız. Tabii bu hayat pahalılığından sonra şu anda Ankara'ya gidip geliyoruz. Bunlara da şahit oluyoruz. Yakın bir zamanda hem asgari ücret hem de emekli maaşlarıyla alakalı güzel haberler inşallah alacağız. Bununla ilgili çalışmalar da yapılıyor şu anda. Bunlarla birlikte biz fiyatlarda inşallah bir noktaya gelecek. Yani faiz indirimi oldu. Ardından dolar euroda yükselişler oldu. Bundan dolayı da bir fiyat hareketliliği oldu. Ama faiz yükselişinden dolayı sanayicilerimiz yatırımını yapmada geri kalabiliyor. Onun için ben faizin düşmesinin her zaman lehte olduğunu düşünenlerdenim. İnşallah önümüzdeki süreçte de güzel bir ekonomik alan bizi bekliyor olacak.